Dünyaya gelme sebebiniz olan şeyi yaparken yaşanılan o hissi bilir misiniz? Sanki tüm varlığınız evrenle uyum içinde hareket ediyormuş gibi.
Hadi!
Ben de bilmem. Ama insan umut edebilir, değil mi?
Bir iş yönetiyorum ve şu anki işim bir gazetecinin Paldonya'ya girip çıkması.
Gidelim.
Taken'ın yönetmeninden.
Olan şey tek kişilik güvenlik ekibiniz. O bir kahraman.
Nişan almak ve
Sadece işimi yapıyorum.
tekmeyi basmak için
Yardım lazım mı?
emeklilikten geri dönüyor. John Cena, Tetikçi.
Ne?
Hiç.
Tetikçi, yakında sinemalarda.